Hepinize mutlu iyi akşamlar değerli izleyenler. ANKARAGÜCÜ Karabük maçıyla sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz Karabük İdman Yurdu Ankaragücü'nü başkentte deplasmanda 3-2 eledi. Ziraat Türkiye Kupası'nın ilk turunda bu bir aslında şok muydu yoksa beklenen bu muydu? Bunları konuşmak için sizlerle beraberiz. Şimdiden herkese hoş geldiniz diyoruz. Bir su molası ardından sizlerle birlikteyiz. Bir kez daha mutlu iyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün başkentteyiz. Az önce söylediğim gibi ANKARAGÜCÜ şok bir şekilde, belki de çoğu kişinin söylediği gibi aslında beklenen buydu. Bunu gördük bugün ve ne yazık ki ANKARAGÜCÜ bu halde şu anda. Karabük'ü tebrik ediyoruz. Karabük'te beğendiğimiz isimler var. Onlara da geleceğiz. Tabii ki bugün asıl konumuz ANKARAGÜCÜ neden bu halde? Daha doğrusu bu halde olan takımlar nasıl oynamalı? Bunları konuşacağız aslında. Önemli bir konu başlığı çünkü şu anda ülkemizdeki en büyük problemlerden bir tanesi borcunu ödeyemeyen Anadolu kulüpleri. Bunlar işte Adanaspor yine bugün Dersim'e karşı kaybetti. Adana Demirspor gitgide gidiyor, daha da kötüleşiyor. Yeni Malatyaspor yine bugün kaybetti ve tabii ki bu sürprizlere bir de ANKARAGÜCÜ eklendi. Bu tarz takımlar nasıl oynamalı? Bunları konuşacağız. Bugün beğendiğim isimler var, beğendiğim oyuncular var. Beğenmediğim bazı noktalar var. Tabii ki oyuncu eleştirmeyeceğim burada çünkü yani oyuncu öveceğiz ama oyuncu eleştirmeyeceğim. Çünkü şundan kaynaklı bunu söylüyorum. Şu anki elinizdeki malzeme bu. Ama bu malzemeden daha iyi işler çıkarmak kesinlikle bir hoca başarısı derdik. Fakat işte tam olarak orayı eleştireceğiz. Çünkü ben bir teknik direktörüm değerli izleyenler ve ben olsam nasıl yapardım, nasıl oynatırdım, bunları konuşacağız aslında bir nevi. Bugün Maçkolik üzerinden aslında bir amatör bir maç değerlendirmesi olacak. O yüzden kusura bakmayın diyoruz. Fakat dilerseniz yavaştan analizimizi geçelim. Önce kazanan taraftan başlayalım. Karabük İdman Yurdu bir üst tura yükseldi. İkinci tura yükseldi. Bugün iyi oynadı. İyi bir duran top anlayışı vardı. Özellikle ikinci gelen golde İyi bir duran top organizasyonunda Karabük golü de buldu değerli izleyenler. Eren'in attığı golle. Bu tabii ki büyük bir soru işaretiydi. Sonrasında Ankaragücü bastırmaya devam etti. Orada Miraç, Arda ve tabii ki Özgür'le beraber bir duran top kazanıldı ve sonrasında Özgür'ün attığı golle 2-2 oldu. Fakat sonrasında bir yapılan çok basit bir penaltı. Yani orada o elle oynamaya ne gerek var? Hatta eli o kadar açmaya da gerek yok. Hatta İsmail gibi yani bu seviyede tecrübeli diyebileceğiniz bir oyuncunun bu kadar hata yapması aslında üzdü bizi diyelim. Bu şekilde sonrasında 3-2 ve devamında dönülemeyen bir noktaya doğru gitti. Şimdi Ankaragücü nasıl bir takım? Önce onu konuşalım. Transfer yasaklarıyla beraber, yaşanan süreçle beraber tabii ki elinde oyuncu kalmadı. Şu anda en tecrübeli, en yetenekli isim Halil İbrahim, Mert Çetin ve İsmail Çokçalış. Tecrübeli olarak söylüyorum. Bunun dışında önemli altyapı oyuncuları var. Önemli yetenekli oyuncular var. Onlardan bir tanesi kesinlikle Miraç. Ben bugün çok beğendim Miraç'ı. Miraç Şimşek. Arda Doğan. Yine onlardan bir tanesi. Muhammed Hüseyin Sevgili. Oyun kurulumunda da aslında teknik kalitesini bir nevi gösterdi bize ama tabii ki buralarda şu çok önemli bir şey değerli izleyenler. Siz özellikle buradan Mustafa Kaplan, yani bilmiyorum belki bir gün duyar, bir gün belki tanışırız da ve ben çok isterim. Şimdi transfer yasağı olan takımlar sıfır demek değildir. Yani siz sezona başlarken ya bitti, olmayacak, işte gelen geçen bize 5-10 tane atacak. Böyle bir şey yok. Futbol bir kere her türlü 11 kişi oynanan bir yer. Özellikle karşı takıma baktığınız zaman hele ki bu tarz seviyelerde sizin Ziraat Türkiye Kupası'nı işte birinci, ikinci olursa üçüncü, yani bu tarz turları geçmeniz size doğrudan kasanıza para demek. Bu da aslında önemli bir gelir kaynağı. Şu seviyedeki takımları göz önünde bulundurduğumuzda ki altındaki borç çok kötü bir borç. Yani ben bunu anlamadım. Şimdi tabii ki bugün biraz uzun konuşacağız ama şimdi Ankaragücü Süper Lig'e çıkıyor. Yapılan transferler işte Jese Rodriguez'lerden tutun ki birçoğuna kadar aslında sizin bu noktaya gelmenizi sağlayan başlangıç orası. Şimdi bu çok önemli bir şey. Çünkü bunu her takımımız yapıyor. Ne yazık ki işte Ankaragücü, Adana Demirspor, bir kez daha sayıyorum ama işte yıllar önce Bursaspor'un yaşadıkları falan. Buralardan nasıl ders çıkarmalıyız? Şimdi 11 kişi sahadasınız değerli izleyenler. Şimdi 11 kişi normal şartlarda burada 11 tane yabancı olsa da veya 11 tane iyi transfer olsa da Mustafa Kaplan'ın bu defans anlayışıyla yine yerdi bu golleri. Çünkü yenilen goller şey değil. Ya işte karşıda muazzam bir fizikli forvet var. O bize üstünlük sağladı. Hayır, böyle bir şey yok. Tamamıyla işte ikinci golün duran toptan gelmesi. Yani kornerde arkaya bir top açılıyor. Ankaragücü defansı orada yok. Ve bomboş gol yiyorsunuz. Şimdi bu tamamen hocaya yazar. Üçüncü gol evet bir penaltıdan geldi ama sizin sürekli İsmail'le veya işte Halil İbrahim'le karşı takım kanatlarının birebir de bırakılması çok yanlış bir şey. Çünkü şimdi tabii ki bir de işin şu boyutu var. Tabii ki siz 11 kişi gençlerden oluştuğunuz için birbirine yakın, birbirine daha işte alanı daraltan, daha savunmaya öncelik veren ve tabii ki şu çok önemli bir şey. Burada biraz daha teknik kalite öne çıkıyor. Yani bu teknik kalite illaki bir transferden bekleyemeyiz. Yani altyapıdaki oyuncularda da yetenekli oyuncular ki Ankara gibi bir yerde ben yeteneksiz oyuncu olacağını asla zannetmiyorum. Bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü ANKARAGÜCÜ buraları iyi oynayabilen bir takım normalde. Yani ANKARAGÜCÜ zaten burada başladığında da altyapı oyuncularıyla normal şartlarda sahaya çıkardı. Fakat bugün şimdi öyle bir, gerçekten tekrar söylüyorum ama öyle bir savunma anlayışı var ki her gelen orta, her gelen şut, örnek veriyorum araya atan her top, yani bunların hepsi bu kadar hatalı olamaz. Şimdi buralarda tabii ki işler sıkıntıya biniyor. Bu bana göre bir hoca hatası. Tamamıyla bu maç tamamıyla hoca yazar. Çünkü siz hücuma çıktığınız zaman veya top sizde olduğu zaman orada işte Miraç gibi, Arda Doğan gibi yine bence İsmail'i daha verimli kullanabilirdi bu maç. Zahir gibi. Zahir'i de mesela, yani şimdi mesela Zahir kötü bir oyuncu değil. Benim de beğendiğim bir isim ve buralarda doğru kullanabilirsiniz siz bu oyuncuyu. Özgür ayağı kaliteli. Şimdi bir ara bir pozisyon gördüm değerli izleyenler. Şimdi Özgür normalde sol stoper, sağa kayıyor. Oraya bir orta saha geliyor ve Mert Çetin sürekli ileride. Yani orta sahada göbekle sürekli topla buluşup oyunu kurmaya çalışıyor. Ya tamam oyunu kur da sen bir stoper olarak bu kadar ileri çıkamazsın. Şimdi ileri çıktığın zaman geri dönüşünü düşünmek zorundasın. Bakın bugün şöyle bir ufak baktığınız zaman sarı kartlara hep böyle arkaya atılan toplarda oyuncuyu durdurmak için artık orada son çare. Tabii ki Halil İbrahim'i saymıyorum. Bu arada çok net bir faul verilmedi. O Halil İbrahim'in sarı kart gördüğü pozisyon itirazdan dolayı geldi. Orada bana göre net bir faul ve o verilmedi. Çok önemli bir pozisyondu bence. Hücumda baktığınız zaman ANKARAGÜCÜ duran toptan bir gol buldu. Özellikle Özgür'ün golü, ilk golü izleyemedim, onu söyleyeyim. Fakat Özgür'ün attığı golde de mesela şimdi duran top gibi bir silahınız varsa buralarda kullanmak zorundasınız değerli izleyenler. Ve buralarda yani dediğim gibi şimdi 11 tane tabiri caizse üniversiteli çocuk veya işte biraz daha bir nebze büyük yaşta fakat hepsi transfer yasağı olduğu için kendi oyuncunuz. Şimdi buraları doğru oynamak lazım. Bir kez daha söylüyorum. Karşı tarafta Barcelona değil. Yani karşı tarafta Eren, mesela Kaan, yine işte benim beğendiğim Berkcan. Mesela Berkcan Bolu altyapılı. Tarihinde ilk, hayatındaki ilk golü zaten geçen sene atmış resmi maçlarda. Arda Belen, yani yıllarca zaten bu oyuncuları biz altyapılarda görüyorduk. Melih, yanlış bilmiyorsam Kuşadası'ndaki çocuk bu Melih. Yanlış biliyor olabilirim.
Bunun dışında oyuna girenlere baktığımız zaman şimdi mesela Arda Bayram giriyor. İşte Turgut Yazgan giriyor. Muhammed Emin giriyor. Yani burada aslında giren oyuncu değil. Oynadığınız oyun önemli. Şöyle bir istatistiğe baktığımız zaman değerli izleyenler, şöyle bakalım hemen bir istatistiklere. Şimdi %52 toplu oynama var. 15 şut var. 4 isabetli. Fakat bakın siz şimdi bu çok önemli bir şey. Rakip takımın bulduğu 3 isabetli şut hepsi gol. İşte tam olarak buralarda zaten sıkıntılar başlıyor. Çünkü kaleye giren her şut gol olursa siz dönemezsiniz. Zaten sıkıntılısınız. İşte burada az önce konuştuğumuz konuya dönüyoruz değerli izleyenler. Savunması iyi olan takımlar kazanır. Bakın transfer yasağı olan Kayserispor yıllardır böyle. Yıllardır bir transfer yasağıyla boğuşuyor. Fakat Çağdaş Atan takımı ligde tutmayı başarmıştı, hatırlayacaksınız. Yine aynı şekilde şöyle bir düşündüğümüz zaman Hatayspor yine şu an o durumda. Yani buraları daha iyi oynaması gerekiyor bu tarz takımların. Şöyle döndüğümüz zaman tekrar maç bilgisine döndüğümüz zaman, hatta çok pardon bir şeye daha bakacağım. Savunmaya baktığımız zaman savunma verisi yok. Yani tabii maçtan dolayı yok ama yani şöyle baktığımız zaman gerçekten üzücü bir durum aslında değerli izleyenler. Ceza sahası dışından şut çekmedi neredeyse Ankaragücü. Bu çok önemli bir şey yine. Her topu orta açmaya çalıştı. Her topla buluştuğunda tamamen aslında 9 numara neydi arkadaşımızın adı? Atakan Güner. Atakan Güner'le buluşturmaya çalıştı. Fakat Atakan öyle bir forvet değil bana göre. Yani Atakan hani tek oynayayım, orada alayım, her topu indireyim böyle bir forvet değil. Ama Atakan'a yardım ederseniz o öyle bir forvet olabilir. Yani buralarda bu önemli. Dediğim gibi transfer yasağı olan kulüpler hani kendince böyle lig bitti havasında gözüküyorlar ama her zaman söylüyorum, buralarda daha iyi oynayabilirsiniz. Buralar her zaman söylüyorum yine 11 kişiyle çıkıyorsunuz maça. Her maç 0-0 başlar ve buraları iyi oynamak önemli ve en önemli şey tabii ki buralarda savunma yapabilmek. Yani savunmayı yapamadığınız zaman zaten her geleni yiyorsunuz. Yani ben bazı pozisyonlar gördüm. Şimdi Özgür oyunu kuruyor mesela. Özgür oyunu kurduğu yerde Arda inanılmaz uzakta. Muhammed aynı şekilde uzakta. Ahmet Eren gelip toplu almıyor. Şimdi orta sahadan bir kişi toplu almayacaksa niye 3 orta sahayla oynuyorsun ki? O zaman herkesi hücuma yolla. Veya Mert zaman zaman işte o hep bahsettiğim diagonal pasları yaptı. Oralarda İsmail topla buluşuyor. Zahir yanına gelmiyor. Veya işte hemen orada bir örnek veriyorum, bir verkaç yapayım. Yani buraları oynamak illa muhteşem paralar harcayarak oynayabileceğiniz şeyler değil. Siz buraları herkesle oynayabilirsiniz abi. Herhangi bir 11 kişiyle oynayabilirsiniz. Ve ben eminim bak bugün ben olsaydım takımın başında bu kadar rahat gol yemezdi takım. Yani bunu ego olarak söylemiyorum ama yani duran topta bu kadar basit olamazsınız. Tüm takım önde olup da arkaya gelen top gol olamaz.
Yani bunun izahı yok. Şimdi hoca da, şimdi ben bu arada şu açıklamalara da karşıyım. Tabii ki Ankaragücü bulunduğu her ligde şampiyonluk hedefidir. Ayrı bir şey. Ama bu takım şampiyon olamaz demek de yanlış. Ha dersin ki biz bu sene bir yapılanma içerisindeyiz. Bu sene gençlerle, işte geçen seneden kalan Türk oyuncularla beraber bir yapılanma içindeyiz. Ve bu yapılanmayla artık 2-3. Seneleri tutturmak zorundasınız. Belki bu sene zorla kalacaksın ligde. Belki son dakika bir gol yiyeceksin, kümeye düşeceksin. Ayrı şeyler. Ama zaten bu savunmayla ligde kalamazsın. Ben sana söyleyeyim yani bu savunma, yani bu kurguyla, bu savunma düşüncesiyle işte sürekli İsmail eğer kanatlarla birebir kalırsa ikinci ligde seni çiğ çiğ yerler. Zaten yiyorlar da yani hani bu komedi bir şey aslında. Ahmet Sezer gibi hele ki bu liglerin tecrübeli ismi yine Eren Altıntaş, yakından tanıdığımız bir isim. Yanlış hatırlamıyorsam Altınordu'daydı. Yani buralarda tekrar söylüyorum birebir bırakamazsınız. Özgür mesela oyundan çıkıyor 83'te. Ne gerek var? Özgür bence maçın en iyisiydi. Miraç. Şimdi Miraç'ın muhteşem bir yeteneği var. Arda'nın muhteşem bir yeteneği var. Ama oyun sürekli sağdan kuruluyor. Ya arkadaşım bu adamlar solda. Bu adamlardan oyunu kursana. Dar alanda iyi paslaşmalar yapabiliyorlar. Bunu da işte Ahmet Eren, Miraç, Arda, Atakan oraya geldi boşluk açıyor. Yani buraları daha verimli değerlendirmek gerekiyor. Fakat buraları bir türlü yapamadı Ankaragücü ve sonrasında tabii ki düştü. Bununla birlikte diyecek bir şeyimiz yok. Şimdi Ankaragücü tabii ki zor bir sürece girdi. Buralarda alınacak ufak ufak galibiyetler kendilerine aslında bir kazanç da sağlayacaktı. Burayı da kazanamadılar. Yapacak bir şey yok. Yani bunda artık elendi Ankaragücü. Bir sonraki maçlara bakmak gerekiyor ki şöyle bir baktığımız zaman Ankaragücü önümüzdeki hafta ayın 7'sinde Elazığ ile oynayacak değerli izleyenler. O maç önemli bir maç. Eğer o maçı verirlerse belki o maç hakkında da konuşuruz. Onu da söyleyelim. Güzel, keyifli bir maç olabilir. Diyelim bu şekilde Ankaragücü'nü sonlandıralım. 15 dakikalık güzel bir yayın oldu. Küçük tatlı bir yayın oldu. Aynı zamanda şu anda Türkiye-Sırbistan basketbol maçı var. Onu oraya doğru kaçacağız yavaş yavaş ve sonrasında tabii ki yarın akşam Türkiye-Gürcistan maçıyla beraber bir kez daha yayındayız. Sizlerle birlikteyiz. Bugün Ankaragücü nasıl oynamalı? Transfer yasağı olan takımlar nasıl oynamalı? Bunları konuştuk aslında. Bir kez daha özet geçmek gerekirse savunma boşluğu bu kadar olmamalı. Geriden oyun kuruyorsanız orta sahayla savunma birbirine yakın olmalı ki o top hep oralarda olsun istiyor Ankaragücü. Buraları doğru oynayamadı diyelim. Bu şekilde sonlandıralım. Geri kalan bana kalsın diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir Ankaragücü analizimizi. Görüşmek üzere. Bay bay.